Herkese mutlu günler, mutlu hafta sonları. Babamla birlikte yayındayız. Baba günaydın.
Günaydın. İyi, iyi hafta sonları, iyi sabahlar, iyi yayınlar.
Nasıl başladı cumartesi günü senin için?
İyi, güzel. Biraz biraz soğuk da.
Evet.
Ee, şey, he, evet, e, kombimizi yakıyoruz ya, ısınıyoruz.
Artık olacak o kadar. Doğru. Evet. Artık yavaş yavaş soğuklar başlayacak. İstanbul'da da hava bir hayli serin. E, yağış gösteriyordu ama şu ana kadar yağmadı. Belki ilerleyen saatlerde yağar.
Ee, siz de, siz de yakın kombinizi.
Cevap Doğru. <laughs> Cevat Demir'den hayatın e, hayatım boyunca milli takım oyuncularına oynadıkları takımın forma rengine göre yorum yapmadım. Benim gözümde hepsi ay yıldızı birer vatan evladıdır. Ancak bazı kesimler özellikle Beşiktaşlı spor yazarları diyor. Evet, bunu yapanlar var. Yani milli takımda da böyle bir tasnif yapanlar, işte Galatasaraylılar oynamadı ya da işte e, şöyle daha çok Galatasaray'la alınıyor diyerek e, böyle e, bağnaz fanatik duyguları milli takım üzerinden e, sürdürmeye çalışanlar var. E, bunlar yanlış tabii. E, işaret ettiğiniz konuyu e, biliyorum. E, aynı zamanda e, hatta isim de vereceğim. E, bu konuda sürekli meczupluk yapıyor. Yazık milli maçtan soğuttular bizi demiş. E, fikrini paylaşmış Cevat Demir'den. Şimdi baba e, akşam milli maç var. E, Bulgaristan maçı mutlaka kazanılmalı. İspanya karşısında elde edilen ağır mağlubiyetten sonra, e, uğranılan mağlubiyetten sonra muhakkak e, İspanya maçı kazanılmalı. Daha doğrusu Bulgaristan maçı yirmi bir kırk beşte nasıl bir on bir ile çıkacak e, milli takım? Hemen onu aktarayım, sonra senin yorumunu e, merak ediyorum. Kalede Uğurcan Çakır olacak. Çok formda Uğurcan Çakır. Abdülkerim ve Merih Demiral e, stoper olarak gözüküyor. Mert Müldür Fenerbahçe'de her ne kadar son dönemde çok oynamasa da e, sağ bek olarak gösterilmiş. E, Eren Elmalı sol bek oynayacak. E, İsmail e, Yüksek ve Hakan Çalhanoğlu orta sahada gözüküyor. Arda birazcık daha önde. Arda Güler. Kenan sol kenar, e, Yunus Akgün e, sağ kenar, e, Kerem Aktürkoğlu da santfor olarak gözüküyor. E, bu anlamda Arda Güler'in oyunun merkezinde, özellikle hücum kurulumunda e, merkezde olduğunu düşünüyorum. E, bu arada Barış Alper Yılmaz da biliyorsun Gürcistan maçında kırmızı kart görmüştü. Onun kırmızı kart cezası iki maçla e, sınırlı. İspanya maçında oynayamadı. Bu akşamki maçta da oynayamayacak. Ne dersin bu on bir ve Bulgaristan'la yapılacak maçla ilgili?
Bu evet, senin saydığın on biri ben e, e, daha önce de duydum, dün, dün de duydum, bir şey spor kanallarına baktım, öyle söylüyorlar. Tabii Can Uzun da herhalde yedekler arasında var. E, Can Uzun da e, önemli bir futbolcu. Şu anki e, şey iyi. E, e, demek ki e, gol umudunu e, Kerem'e bağlamış durumda şu anda milli takım teknik direktörü. Umarım e, Bulgaristan'dan e, bir galibiyet, galibiyet alır dönerler. Yani e, çok kötü bir şey değil, e, kadro değil. Demek ki Orkun Kökçü'yü de almamış.
Hı hı.
E,
Ama Kökçü'nün fizik olarak da problemleri var. altmışıncı dakikadan sonra biraz fiziksel anlamda düş, düşüş yaşamıyor mu sence?
bence de yaşıyor tabii, yaşıyor.
Hı. Yaşıyor. O yani enteresan bir şey. Benfica'dan gelen bir oyuncunun, işte e, Hollanda'da yetişmiş bir oyuncunun, yani Türkiye'de demek ki antrenman sistemiyle ilgili, yani Beşiktaş'ın bir önceki teknik direktörün uyguladığı antrenman sistemiyle ilgili çok ciddi problemler var. Yani e, yani Avrupa'dan gelen oyuncularda bile düşüş yaşanıyor. Enteresan bir şey.
Evet, bence de öyle.
Evet. Ne diyorsun baba? Skor üzerine bir tahminin var mı milli maçla ilgili?
Valla e, ben e, zor bir maç olacağını düşünüyorum ama e, skoru bilemiyorum. bir sıfır, iki sıfır gibi bir sonuç olabilir.
Evet.
E, bunda da e, e, kalecimize çok güveniyorum. Çünkü çok formda Uğurcan. E, gayet iyi durumda şu anda.
İyi yayınlar, iyi, iyi günler demiş e, Burak Murat. Çok teşekkür ederiz. E, sağ olun. İyi hafta sonları. Emre Cansu, Kerem tek forvet nedir anlamıyorum. Ne son vuruş var ne sırtı dönük özelliği var. Nereden türedi bu forvetsiz oyun diyor. Maalesef öyle. Kerem e, Benfica'da da zaman zaman böyle oynatılmıştı. Yani topu önüne attığınız zaman koşan, topa vuran, böyle rastgele vuran, e, işte vurduğu zaman da bazen gol olan bir oyuncu. Dolayısıyla başka bir özelliği yok. Yani buna topla oynayın, oyna dediğin zaman topu biliyorsunuz ayağına dolaştırıyor. Önündeki arkadaşına pas veremiyor vesaire. Ama böyle pozisyonlarda topu önüne atarak oynadığı zaman e, zaman zaman başarılı olabiliyor. Ona istinaden galiba böyle bir şey düşündü. E, Bülent Kuntay günaydın.
Ama sadece sadece Kerem değil gol umudu.
Hı, buyur.
Ben öyle söyledim ama Kenan var. Kenan Yıldız var. E, sol kanatta e, çok iyi e, bir şey direnci var.
Bence
Performansı var. E, bu arada sağ kanattan gelen Yunus da gol atabilir.
Yunus gol atar, Arda Güler gol atar. Arda'nın da gol vuruşları var. Özellikle uzaktan.
Evet, evet. Arda da evet, e, Real Madrid'de evet e, Mbappe'yle çok iyi anlaşıyorlar.
Diyor. Evet. Dolayısıyla e, bütün bunları da düşünmek lazım. E, günaydın, e, selamlar.
Evet.
Biz Galatasaray taraftarı olarak Icardi hakkında başkanın açıklamasının sözleşme yenilenmeyecek olduğunu anladık. Bence siz de bizim gibi istemiyorsunuz. on milyon euro otuz üç yaşındaki çok e, oyuncu için çok diyor. Şimdi tabii bu konuya geleceğiz Mahir Bey. E, Londra'ya selamlar. E, Hasan Nurettin Yiğit, Okan Hoca'yı başarılı bulmadığım tek konu gençlere şans verme işi. Arda Ünyay, Berat Eyüp bunlar bizim geleceğimiz, şans verilmeli diyor Hasan Nurettin Yiğit.
Bu eleştiriye ben e, tamamen katılıyorum. Sürekli e, bunu dile de getiriyorum aslında. E, bunlara e, zaman zaman e, yani Şampiyonlar Ligi'nde olmasa da Türkiye'de oynanan maçlarda Süper Lig'de süre vermeli onlara.
Evet. Ben de aynısını düşünüyorum. Şimdi e, Icardi konusuna gelecek olursak yeniden e, Mahir Ünel'in tespitine dönelim. Icardi e, ile sözleşme yenilenebilir, yenilenebilir. Ama şu anda e, ki sözleşme şartlarında değil elbette ki. <clears throat> Şu anda on milyon euro alıyor. Artı bonusları da var. E, Icardi eğer performansını arttırırsa, ilk sezondaki, ikinci sezondaki Icardi gibi oynarsa e, daha makul koşullarda sözleşmesi yenilenebilir. Ücreti de düşürülür. Tabii e, Icardi de buna sıcak bakacaktır. Çünkü o, o İstanbul'da e, ve Galatasaray'da olmaktan son derece memnun. Hatta burada futbol kariyerini noktalamak istiyor. O bakımdan Icardi'nin de Galatasaray'ın önereceği sözleşme e, şartlarına evet diyeceğini e, düşünüyorum. Ama işte ücreti yedi milyon euro mu olur, beş milyon euro mu olur bilemiyorum. Bu konuda herhangi bir e, fikir beyan etmek yanlış olur ama biz aylardır bunu söylüyoruz. Yani Icardi performansını arttırdığı zaman, eski Icardi gibi oynayacağını gösterdiği zaman sözleşmesi yenilenebilir. E, ligde gol atması önemli ama belirleyici değil. Dün buna e, Dursun Özbek de işaret etti ve Dursun Özbek dedi ki henüz erken, e, bugünün meselesi değil Icardi meselesi, e, biraz sezonun ortasını görmeliyiz dedi. E, teknik heyetin raporu da bu doğrultuda. İşte biz bunu bildiğimiz için e, sürekli yayınlarımızda söylüyoruz. Icardi e, yine sürekli oynayabileceğini, yüksek tempoda oynayabileceğini gösterirse e, onunla e, yola devam etme kararı alacak. Yoksa devam etmeyecek. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor biliyorsunuz. Baba ne diyorsun bu konuda?
Ben de doğru buluyorum. Tabii sezon ortasına kadar e, artık ne yapacağı ya da ne yapmayacağı belli olur. Dursun Özbek de bunu e, açıktan söyle, söylemedi ama e, söylemlerinin e, anlamı buna geliyor. İşte sezon ortasına doğru diyor. Demek ki sezon ortasına doğru toparlanır. E, eski Icardi gibi oynamaya başlarsa e, sözleşme yenilerler. E, tabii bu yeni sözleşmede e, son aldığı rakamlardan daha da düşük olacaktır.
Evet. Sözleşme yenileme meselesine gelecek olursak beklenildiği gibi Okan Buruk'ta da sözleşme yenilendi. E, dün yine Dursun Özbek bunu açıkladı baba.
Ve o adam yapacağını yapıyor zaten. Galatasaray en iyi şekilde e, faydalı oluyor. O yüzden e, Okan Buruk'la yeni sözleşme yapılması bence e, doğru. E, ama Icardi için aynı şeyi söyleyemiyorum. İşte sakatlıktan döndü, ağır bir sakatlıktan. E, toparlanmaya çalışıyor. İşte e, <laughs> biraz önce de şey Ozan Kabak'la ilgili bir haber e, e, duydum. O da çapraz bağlarını koparmıştı. Bir buçuk yıl falan herhalde e, yıl geçti aradan. Daha yeni maçlara şey oynamaya başlamış. Bir buçuk yıl.
Doğru. Doğru.
Icardi'ninki o kadar olmadı. Belki de e, Dursun Özbek bunlar düşünerek böyle bir şey söyledi. Toparlanacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, Ozan Kabak da e, yeniden sahalara döndü. Umarım e, e, başarılı bir biçimde döner e, ve e, eski form, formuna kavuşur. Çünkü e, değerli bir oyuncu, iyi bir oyuncu e, ve e, istikrarlı bir biçimde Avrupa'da devam etme kararlarını sürdürüyor. Baba, bu arada e, dün e, harika, e, şahane bir olay oldu. E, Galatasaray Stadyumunda e, en merkezi konumda, stadın ön cephesinde e, bir e, heykel, birden fazla heykel, büst e, açılışı vardı. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli, arkasında Tevfik Fikret, e, Galatasaray Lisesi'nin en değerli öğretmenlerinden ve Galatasaray'da e, sözleri şiar e, kabul edilen e, ve Atatürk'ün de e, modern Türkiye için esin kaynağı olarak gördüğü Tevfik Fikret'in heykeli ve Ali Sami Yen, Galatasaray'ın kurucusunun heykelini e, açtı dün Galatasaray. E, eski başkanlar Alp Yalman ve Adnan Polat'ın da katılımıyla son derece anlamlı oldu. E, böylece Galatasaray değerlerine ne kadar önem verdiğini, koruduğunu da bir kez daha göstermiş oldu. Ve Galatasaray'ın yüz yirminci kuruluş yıl dönümü nedeniyle e, bu proje düşünüldü ve hayata geçirildi. Galatasaray yüz yirminci kuruluş yıl dönümünü kutluyor biliyorsun. bin dokuz yüz beş yılında Ekim ayında kurulmuştu Galatasaray.
Evet. E, Tevfik Fikret Galatasaray Lisesi'nin müdürlüğünü de yapmıştı. Benim çok beğendiğim, e, çok beğendiğim bir e, şairdir.
Evet.
Onun hayatında şairlik döneminde iki devre var. Ondan, onun çocuklar için yazdığı şiirler de var. E, ben onu çok beğenirim. Bir tanesi hiç aklımdan gitmez. E, işte hep böyle yol ki çakır ve diken geçeceksin yarın bu yoldan sen. Ellerin şehra şerha varın hun derken e, bazı gerçekleri bugün bile yaşadığımız gerçekleri dile getiriyor. Çok şiiri var da bu şiiri hiç aklımdan gitmez.
Doğru, harika bir şey. Evet. Teşekkür ederim.
Yani e, hayatın düz bir yol olmadığını, işte insanın karşısına engeller çıkabileceğini, bu engellerden büyük yaralar da alabileceğini e, anlatmaya çalışıyor. Onun için savaşman gerekir diyor.
Doğru. Çok önemli bir ders.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Bülent Kuntay. Başka kanallarda like atın diye, atın atın diye bıktırıyorlar. Bu kadar emek veren Sancar ailesine bu kadar az like hak etmiyor demiş. Sağ olun. Eğer beğeni yaparsanız seviniriz. Yapmazsanız da e, teşekkür ederiz. E, Yiğit Toprak'ta Hakan Çalhanoğlu da gol atıyor demiş. Bakalım atabilecek mi bugün? Umarım atar milli takım adına. Juventus'ta iki golü var İtalya Ligi'nde demiş. Galiba bunu Kenan Yıldız için söylüyor. Merhaba, sabah e, koşusundan selamlar. Bu arada şu an Fenerli yorumcular Kerem sürekli top kaybet, Kerem'in sürekli top kaybetmesini konuşuyor demiş. Kanal dönüşüm. <laughs> Biz bunu hep söylüyorduk. Kerem kaybettiği toplarla maalesef oynadığı takımları e, özellikle de Galatasaray'ı bıktırmıştı. Çok gol yedirdi. Hani gol attı vesaire. E, belki zaman zaman gol pası verdi ama bunlardan daha çok gol yedirdi ve kontratak yedirdi Galatasaray'a.
O bakımdan ben Kerem'in e, faydadan çok zarar veren bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. E, ve Kerem meselesine geçmişken e, Dursun Özbek'in dünkü yine açıklamasında Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'yle yaptığı sözleşmeye değindiğini hatırlatmakta fayda var. Ne diyor e, Dursun Özbek? Bu sözleşme kurallara aykırı bir sözleşme. Yani e, kulüp bünyesi dışında özel sözleşme yapılıyor. Transferleri böyle <clears throat> e, legal hale getirmeye çalışıyorlar ama hem e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun tüzüğüne ve sözleşme kurallarına hem de UEFA regülasyonuna aykırı bir sözleşme. UEFA inceleme başlatmış zaten ve Türkiye Futbol Federasyonu'nda <clears throat> e, bu konuda bir inceleme başlattığını biliyorum. Biz de bu işin takipçisiyiz diyor Dursun Özbek. Baba e, ekstra bir bilgi, o da şu: e, Kerem Aktürkoğlu'na e, bir iş sözleşmesi vererek Fenerbahçe'ye e, getirdiğini söyleyen, yani parasını biz e, e, ödedik diyen e, Hakan Safi, Fenerbahçe'nin eski yöneticisi diyor ki Kerem transferi için U E F A'dan ve T F F'den onay aldık diyor. Ama Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri bize kimse sormadı. Biz bu konuda evet e, olur demedik e, Fenerbahçeli yöneticiye. Bizim önümüze gelecek belgelere bakarak bununla ilgili karar vereceğiz diyor. Bir soruşturma başlatıldığı aşikar. E, Fenerbahçeli eski yöneticinin söylediği de gerçekte uyuşmayan bir e, söz. E, dolayısıyla e, bu konuda bakalım nasıl bir karar çıkacak Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ve U E F A'dan. Ben bunu merak ediyorum. Senin yorumun nedir?
Valla e, bu federasyonun bir şey yapacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'ye bir şey e, e, böyle bir e, gerçekleri e, görüp de gereğini yapacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Böyle yapıda bir federasyon değil. Başındaki adam başta olmak üzere.
Hı hı.
E, ama e, UEFA e, bu konuya e, el atarsa UEFA acımaz.
Doğru. Bu arada e, Galatasaray'ın kuruluşunun yüz yirminci yılı kutlamaları kapsamında Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen kabri başında anıldı. Biliyorsun baba, Ali Sami Yen'in e, kabrine çok yakın bir e, noktada da Beşiktaş'ın onursal başkanı, merhum başkan e, Süleyman Seba'nın e, kabri var. Galatasaraylı yöneticiler ve Galatasaray başkanı da e, Ali Sami Yen'in mezarından çıktıktan sonra Süleyman Seba'nın mezarına da gidip ziyarette bulunup dua okuyorlar. Bu da son derece anlamlı. Aynı şeyi Beşiktaş yöneticileri de yapıyorlar.
Tabii yani Beşiktaş Beşiktaş tarafın taraftarı da yöneticileri de e, Fenerbahçe'ninkinden çok farklı. E, olması gereken de budur, budur zaten. E, Beşiktaş'ın e, efsane başkanı e, bence e, başkanlık konusunda e, örnek verilebilecek bir insan Süleyman Seba.
Hı hı.
Süleyman Seba'dan sonra Beşiktaş'ta böyle kendini toparlayan bir davranış görmedim. Yani böyle ufak tefek e, Sıçramalar oldu ama Süleyman Seba'dan sonra Beşiktaş'ı e, Beşiktaş'ın yönetimine gelen insanlar Beşiktaş'ı çok borçlandırdılar.
Hı hı.
Yani iyi yönetemediler.
Evet.
Şu anda da iyi yönettiğini söyleyemeyiz.
Evet. Yasin Yıldız, bu bahsettiğiniz
Bir e, İbrahim diye birini getirdiler şimdi. Abraham işte Rize'de gol attı ya.
Abraham.
Yani <laughs> yakında gönderirler onu ben. Ben söyleyeyim. Yani adam aha gitmiş, vaha kalmış, e, uzun boylu falan filan. Ya Galatasaray'a geldi, Galatasaray'a. Yani körün taş attığı gibi bulundu bir yerde gol attı. Şu anda iyi bir golcü değil. Ona da dünyanın parasını verdiler galiba. E şimdi Paulista'yı da göndermek istiyorlarmış. Bilemiyorum, o artık Beşiktaş'ın yöneticilerin bileceği iş. Onda kendi memleketine gidecekmiş galiba.
Brezilya, evet.
Sakatlığı varmış falan filan işte.
Sergen Yalçın e, kesin gönderilsin demiş. E, Paulista ile ilgili olarak. E, evet biliyorum bunu. Geçen e, haberini yaptığım için net biliyorum, doğrulattığım için. Yasin Yıldız'ı bahsettiğiniz e, oyuncuyu tanımıyorum, bilmiyorum. E, Murat Atasungur e, bin dokuz yüz doksan altı yılında geldiğinde Hacı Sözleşmesi'ne Avrupa Şampiyonu bonusu ekletti. Adamla dalga geçmişlerdi. Tarih Hacı'yı haklı çıkardı. Futbolcularımızın vizyonu her zaman Hacı'nın vizyonu olmalı diyor.
E, tabii Hacı e, efsanevi bir futbolcu. E, Galatasaray'da çok e, katkılarda bulundu. İşte şampiyonlukta büyük payı var. E, yani Galatasaray onu transfer ettiğinde epeyce bir spekülasyonlar oldu ama Hacı ben buyum işte dedi. Yeniden doğdu. Barcelona'dan geldiydi galiba. Ama Galatasaray'da muhteşem bir performans e, gösterdi. E, ona e, teşekkür etmek lazım. İyi bir futbolcu.
Doğru. E, Anguissa ile Emre Aydın hoş bulduk. Anguissa ile ilgili Galatasaray'ın e, bir e, transfer girişimi olduğuna dair haberler okudum ben ama e, doğrulattın mı diye soracak olursanız hayır. E, sadece ben de okudum, Napoli'nin oyuncusu. Galatasaray'ın e, ön bölgede oynayabilen, e, yaratıcı özelliği de yüksek, forvetin her mevkiinde oynayabilen bir oyuncu alma düşüncesi var Şampiyonlar Ligi'ndeki duruma göre. E, ama e, bu Anguissa mıdır e, ya da işte Anguissa benzeri merkez orta sahada oynayabilecek bir oyuncu mudur? E, bundan emin değilim. E, Turgay Önel e, bu T F F Fenerbahçe'nin kılına zarar vermez ancak FIFA öyle değil, e, göreceğiz bakalım demiş. Çok teşekkür ederiz. Bakalım neler olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Osimhen'den öyle bir oyuncu Hacı gibi diyor. Osimhen de dün e, Nijerya milli takım adına bir gol pası verdi baba. E, gol pası da veren bir oyuncu Osimhen. Sadece kendim atayım diye düşünmüyorum.
Bunu, evet, Galatasaray'da da yapıyor her zaman.
Hı hı.
Kafasıyla da indiriyor, ayağıyla da indiriyor. Yani yüzde yüz e, atacağına inanmadığı pozisyonlarda arkadaşlarına pas veriyor.
Doğru. Pas veriyor, doğru.
Aynı şekilde e, Icardi de ilk geldiği sıralarda o da e, paylaşımcıydı yani o da pas veriyordu. E, şu anda gene de veriyor. Yani böyle bencil bir golcü değiller onlar.
Doğru. Galatasaray o kadar güçlü ki rakiplerin hakem ve T F F yardımına rağmen geçemiyorlar. Avrupa'da artık daha güçlü konumdayız. En azından evimizde e, rakipler artık korkuyor demiş Emrah Aydın. Evet, Galatasaray için e, e, çekinilen bir takım e, anlayışı iyice yerleşti. Yani İstanbul'a gidersek kaybetme ihtimalimiz var. E, hatta yüksek diye düşünüyor bence. E, Şampiyonlar Ligi'nin en iyi takımları bile. Yunus ve Barış'ı özetlemek gerekirse ikisi de havayı, havai fişe, fişek, ikisi de Galatasaray seviyesinde asla topçu değiller. Asla e, topçu değiller. E, bana kimse anlatmasın demiş Orhan Coşkun. Yasin Yıldız'da Özgür abi santrfor o, almayı düşünüyor mu kulüp? Devre arasında santrfor ayrılığı gelir mi e, gündeme biliyor musun diyor. Yani santrfor olarak böyle spesifik bir mevki değil de hücumun her mevkinde gerektiğinde santrforda oynayabilecek bir e, forvet oyuncusu almayı planlıyor. Yani sağda solda Lookman benzeri, Lookman olur demiyorum illa. Onun benzeri, o benzeri, ona benzer bir oyuncu alınacak ama çok olağanüstü bir durum olur. İşte Icardi sakatlanır. E, olmasını tabii ki temenni etmem. Sakatlığın hiçbir futbolcunun başına gelmesini istemem ama başka bir sakatlık olur. O zaman e, santrfor devreye girer ama şu an itibariyle böyle yani Osimhen tarzında, Icardi tarzında, tarzında bir santrfor alma düşüncesi yok. Bir forvet alma düşüncesi var Galatasaray'ın. E, durum bu. Icardi ve e, Meksika haberleri çıktı diyor. Her zaman çıkabilir, olabilir. Icardi'yi almak isteyen, imaj değeri nedeniyle almak isteyen pek çok takım da olabilir. E, River Plate bile ülkesinde hala onun transferini hayal ediyor ama tabii on milyon euro veremez River Plate. Ayrıca devre arası artık Galatasaray'la bağları kopma noktasına gelen Barış'ta yollar ayrılıp Lookman gibi biri alınmalı düşüncesindeyim demiş Turgay abi. Emrah Aydın e, İspanya'da görüşmüşler diyor. Bunu duymadım e, Emrah. E, babaya selamlar, bize altı numara lazım önce diyor Kemal Doğan. Ama e, bence Mario Lemina ve e, Torreira fazlasıyla bu işlevi yerine getiriyor. Ne dersin baba?
Bence de öyle, bence de öyle şu anda. E, tabii bu konuda e, Torreira bir numara, iki numarada e, Lemina gelir. Lemina geldikten sonra e, Torreira e, izleyenler de bilecek, e, e, hatırlayacaktır.
Evet.
Goller atmaya başladı. Ve sürekli kaleye vuruşlar da var.
Doğru.
Gayet isabetli de vuruşları var.
Doğru.
Yani Lemina'nın gelmesiyle e, şey, e, Torreira'nın biraz yükü ağırladı, ön tarafa gitmeye başladı. E, ve iyi işler yapıyor.
İkisi de bence Galatasaray için son derece iyi. Lemina ufak tefek şeyler oldu ya, belki ağrılarından dolayıdır. E, umarım e, düzelir o da. O da Galatasaray'da oynamayı çok e, istiyor. İşte e, çok istediği zaman insan verimli oluyor.
Doğru. Evet. Yasin izlemedim. E, böyle bir hamle olduğunu biliyorum ama izlemedim e, oyuncuyu. E, muhakkak iyi ki potansiyel gördükleri için e, böyle bir oyuncuyu milli takıma kazandırmaya çalışıyorlar. Baba, var mı akşamki milli maçla ilgili ekleyeceğim bir şey?
E, akşam e, evet e, umarım e, Bulgarları e, orada mağlup ederiz. Mağlup etmek zorundayız eğer Dünya Kupası'na gitmek istiyorsak. E, tabii İspanya'ya yenilgiden sonra böyle bir galibiyete ihtiyacımız var. E, e, Gürcistan'da da artık e, Salı günü kendi sahamızda oynayacağız. Onların evinde yendik, burada da yeneceğimizi umuyorum. İki maçtan da üçerden altı puan alacağımızı düşünüyorum.
Evet. Evet. Günaydın e, Mehmet Şenay. E, Moskova'ya selamlar. Çok teşekkür ederiz. E, babaya selamlar, Moskova'dan selamlar demiş. E, takip eksik olmasın.
Aleykümselam.
Türkiye dört bir yenecek demiş Emrah Aydın.
<laughs> Evet.
Umarım öyle olur.
Erken gol bulursa olur tabii. Niye?
Peki, hepinize mutlu hafta sonları. Orhan Coşkun'dan da son dakikada bir mesaj geldi. Özgür Bey, Okan Hoca Davinson'a acil idmanlarda çevre kontrolü öğretsin. Sıfır çevre kontrolü. Bu yüzden çok hata yapıyor. Bir de çok geri oynuyorlar. Sözde bir hücumcu e, takımımız e, diyorlar. E, keramet nerede demiş Orhan Coşkun. E, Emre Aydın da Sanchez'te bir düşüş var sanki demiş. E, bir düşüş var mı baba, yoksa her oyuncunun e, e, kredisi içerisinde e, olan e, belli maçlarda?
Olur tabii. Böyle şeyler olur. Bence Sanchez'de düşüş olduğunu düşünmüyorum. Bir an bir konsantre eksikliği e, onun işte Beşiktaş maçında rakibini tutamayışı söz konusuydu. E, ama e, gene iyi niyetli savaştı. Faul yapmak için arkasından koşmadı. Ama bir kaza oldu. Olur öyle şeyler.
Peki.
Normal.
Hepinize mutlu hafta sonları. E, milli takımımıza başarılar diliyorum. Yine yayınlarımız devam edecek. Yeni gelişmeler olursa ekstra yayınlarımızı da yapacağız. E, bunu sürdüreceğiz. Baba, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sen de ağzına sağlık.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.